8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz Profesör Doktor Bülent Oktay. Kendisi üroloji uzmanı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hocam hoş geldiniz.
Bizler de çok iyiyiz.
Merhaba, hoş bulduk.
İyisiniz.
Teşekkür ederiz. İyiyiz.
Maşallah gayet sağlıklıyız. Zor günler geçiriyoruz ama hepimiz ayaktayız bir şekilde.
Evet, bu dönemde daha önemli oldu.
Evet.
Efendim siz bizim kıymetli doktorlarımızdansınız. Bugün de hem malum içinde bulunduğumuz süreçten de bu organ nakli özellikle nasıl etkilendi? Bununla ilgili yapılabilecek şeyler var mı? İzleyicilerimize hangi mesajları verirsiniz? Bununla ilgili size biraz danışmak istedik. Öncelikle geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Özellikle bu karantina sürecinde, hani evde bulunduğumuz bu salgın hastalık sürecinde bir de insanların hem dışarı çıkmaya korkarken bir de hastaneye gitmeye korktuğu dönemde organ nakli konusu nasıl etkilendi?
Pandeminin resmileştiği Mart ayından itibaren hakikaten 2,5 aylık Haziran başı dönemine kadar bakanlığın da genelgesiyle elektif ameliyatlar ertelendi.
Ertelendi.
Tabii organ naklinin elektifliği biraz da kişiye göre değişebilir bir konudur. Tabii ben böbrek nakli yapıyorum, böbrek ağırlıklı konuşacağız. Böbrek naklinde en azından diyaliz desteği olduğu için bir grup hasta bekleyebilir.
Ertelenebiliyor.
Ancak ölüden nakillerde bu imkan yok. Zaten çok zor bulunuyor. Bulunduğu vakit işte pandemi var, bunu erteleyelim şansı olmadı. Çünkü o kişiye o organ tedarik edilmediğinde kişi zaten hayatını kaybetme ihtimali çok yüksek. Covid-19 nedeniyle işte %2,5 civarında bir ölüm riski varken organ naklinde %100'e yakın eğer bir problem yaşarsanız. Bu nedenle bizim bölgemizde ölüden organ bağışının yoğun olduğu bir bölge, Bursa bölgesi. Biz o dönemde insanların çoğunun demin ifade ettiğiniz hastaneye gitmekten, evinden çıkmaktan korktuğu dönemde biz ölüden organ nakillerine devam ettik. Tabii bugünkü kadar bulaşma yolları ile ilgili bilgimiz yoktu. Aşırı korunmuşuz. Yani şnorkellerle ameliyat yaptık. Değişik bir organizasyon vardı. Sonra tabii bilgiler geldikçe nasıl korunacağını öğrendik. Haziran başından itibaren de bu bilgiler artıp korunma yolları öğrenilince hastaların da bekleyecek hali kalmayınca canlı vericilerde de organ nakli tekrar yapılmaya hem izin verildi hem de zaten hayatın akışı öyleydi.
Ve bu şekilde biz yoğun olarak çalışmalara devam ettik ve bu yıl, hani yılın sonunda 100 rakamını geçerek organ nakli yapmış olacağız ki bunun en güzel tarafı yarıya yakını ölüden bağıştan elde edilen organlar ve böbrekler.
Biraz önce bahsettiğiniz Bursa itibariyle daha yoğun olduğunu söylediniz.
Evet.
Biraz buna bakalım hocam.
Aslında bağış konusu bir ön yargılar içeren bir konu.
Evet.
Evet.
Türkiye canlı vericili organ bağışında dünyadaki önde gelen ülkelerden. Yani biz varız, Kore var, milyon nüfus başına oran itibariyle. Sayı olarak da hani üst üste bindiğinizde Amerika, Hindistan gibi ülkelerle yarışır durumdayız. Yani aslında bir engel yok. İnsanlar canlıyken organlarını çok yüksek oranda bağışlıyor.
Hı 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 hı.
Burada
Ama sonra konu değişebiliyor değil mi?
problem yaşamı kaybedenlerle ilgili.
Yakın aile çevresi. Tabii.
Yaşamını kaybetmiş kişinin tabii yakınına başvuruluyor.
Tabii, o yüzden.
Yakınları, yani benim gözlemim, ben 1989'dan beri böbrek nakli yapıyorum. İşte 31 yılı doldurduk. Tereddüt ediliyor. Acaba sağlığında ister miydi? Hani bu işin öbür dünya muhasebesi nasıl olur? Ben izin verirsem acaba nasıl olur? Hani burada asıl durduran o. Çünkü evet, sorumluluk almama, sorumluluk almaktan birazcık kaçınma var.
Biraz da manevi kısımlar var. Hani.
Çünkü gerek yani inanış sebebi, gerek sosyal yaşam sebebi bağış kabul edilmiyor olsaydı toplumca bu kadar canlı bağışı kim yaptı?
Tabii.
Aynı insanlar yaptı. O nedenle biz diyoruz ki bu bağış işini her ortamda konuşmak lazım. Çünkü ben burada bağışlamak istiyorum dediğimde aslında yakınlarıma bir vasiyet gibi, yarın öldüğümde uygun bir şartta ölmem lazım organ alınması için. Evimde ölürsem olmuyor tabii. Benim yakınlarıma başvurduklarında organ bağışı için onlar hemen hatırlarlar. Aa, bu istemiş diye. Çünkü benim meslek yaşamımda çok deneyimim oldu böyle. Kişi bir hafta 10 gün evvel demiş ki gidelim bir organımızı bağışlayalım. O sırada beyin kanaması geçirmiş. Hastane derken süreçler, hukuk süreçlerinden sonra biz yakınlarına başvurmuşuz. Hemen hatırlıyorlar. Aa evet, geçen hafta demişti ki şöyle şöyle biz verelim.
Yakın zaman olursa hatırlanabiliyor.
Yani dolayısıyla aslında bağışta bu konunun az konuşulması temel problem.
Bağışa girmişken hemen canlı verici hocam, nakli. Çok sık girilen sorulardan bir tanesi.
Şimdi ülkemiz, evet,
Hatta yakın aileden yakın çevresine verenleri de biliyoruz böbreğini.
ülkemiz bu konuda demin de ifade ettim, çok bonkör yani insanlar organlarını bağışlamada. Tabii canlı vericide yasal kurallar 4. dereceye kadar akraba, bir de emosyonel verici dediğimiz yakın arkadaş. Yani akraba olmayanlar da verebilir ancak Her ilde etik kurullar var. O etik kurula alıcı verici adaylarının başvurup onlarla bir görüşme yapması. Yani bu işin tamamen duygusal sebepli, bir ticari sebepli olmadığının anlaşılması lazım.
Ya evet, böyle şeyler de var.
Akrabaysa böyle bir gereksinim yok. Tabii en çok kardeşlerden ve anne babadan, ebeveynden yapıyoruz. Tabii genel olarak ülkenin ölüden bağış oranı düşük olduğu için ki bu Batı ülkelerinde, gelişmiş Batı ülkelerinde milyon başına 20 civarındadır. İberya ülkelerinde ve kuzey ülkelerinde bu 30-38 olur. Yani İspanya, Portekiz gibi. Doğu'da da ne yazık ki düşüyor. Türkiye'de de 7 ile 10 arasında değişiyor. Bursa bölgesinde bu üst üste 17, 20, 21 şeklinde. Yani orada yaşayan hastaların tabii bir avantajı oldu. Biz oldukça yüksek sayıda yapıyoruz. Bunun dışında bu ortamda nasıl yapılıyor soruları da görebilir.
Evet.
Hani <laughs> Covid var, insanlar evden çıkmıyor. Demin de ifade ettim. İlk 1-1,5 ay biz de hani ne yapacağımızı bir ayarlama zamanı harcandı. Sonra yolları öğrenince bir protokol yaptık. Korunma ve uygulama. Genelde alıcı adayları, yani gerçek hastalar işte bir hafta evvel yatıp hazırlanıyorlardı. Verici adayları ameliyat günü, yani bir gün önce yatıyordu. Şimdi ikisi beraber yatıyorlar ve Covid testi yapılıp yatıyorlar. PCR negatif olması gerekiyor. Karantina gibi bir 5 gün yatıyorlar. Özellikle verici sağlıklı bir kişi verici. Hiçbir hastalığı olmaması gerekiyor zaten. O da karantinada kalmış oluyor. 5. gün bir PCR testi daha yapılıyor COVID-19 için. Onlar da negatifse ameliyat gününe, zaten hemen ertesi gün ameliyat olur. Ameliyattan bir gün önce de akciğer toraks taraması yapılıyor. Çünkü bu hastalar yine teorik olarak diğer insanlara göre daha duyarlı bu hastalığa. O yüzden biraz protokol daha sert, daha keskin sınırları var. Bu şekilde ameliyat oluyorlar. Genelde 5. gün taburcu olurlar. Taburcu olurken bir PCR testi daha yapıyoruz COVID-19 için. Negatif geliyor, negatif gidiyor. Bu şekilde yatarak ameliyat sırasında bulaşlı hastamız olmadı hiç.
Peki sırada beklemek istemeyen, organ naklini beklemek istemeyenlerin tedavi sürecinde nasıl bir şey yapıldı hocam? Yani ilaç tedavisine devam ettirilip işte bu anlattığınız gibi evde beklemeleri, acil bir durum olmadığı sürece çıkmamaları gibi midir?
Böbrek yetmezlikli hastayı soruyorsunuz. Şimdi böbrek yetmezliği süregen ve ilerleyici bir hastalık. Bekleyebileceği süre sınırlı. Sonuna geldiği vakit, yani son dönem böbrek hastalığında artık geride kalan böbreğin çalışan hücresi vücut taşımayacak duruma geldiği vakit ya diyalize girmek zorunda ya da böbrek bulmak zorunda.
Ölüden nakil sırası aslında böyle bir zaman sırası değil. Puan sırası, doku grupları vesaire, ölünün özellikleriyle bekleme sırasında olanların puantajları bir bilgisayarda
Uyuşmaları gerekiyor.
Uyum sağlaması.
karşılaştırıp karmaşık bir sistem ama çok güzel çalışan bir sistem. Oradan ilk 5 liste çıkar o böbrek şeyi için. Ve sonuçta hastalar bize bildirilir. Biz de hastaları çağırırız. Son testler yapılır. Birinci sıradaki olmasa ikinci öyle devam eder kime takılacaksa. Şimdi bu şansı yoksa ve bekleyemiyorsa o zaman bir canlı verici yakını olacak. Bu da yoksa o zaman tabii bir makine diyalizi.
Değil.
Yani diyalizin çeşitleri var. Hani burada konumuz değil. Mutlaka bir destek, böbrek yerine koyma tedavisine ulaşmak zorunda. Yoksa yaşamını kaybeder.
Tabii. Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Daha size soracağımız çok şey var ama başka bir oturumda yine sizi dinlemek isteriz keyifle. Profesör Doktor Bülent Oktay bizlerleydi. Kendisi üroloji uzmanı. Bugün böbrek naklinden bahsettik. Hem de bu Covid sürecinde nakiller nasıl etkilendi ve alınan önlemler ve tavsiyeleriyle hocamız bize çok kıymetli bilgiler verdi. Tekrar ayaklarınıza sağlık hocam. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.